Evet, Nur'un Dikiş Evi'ne hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videomuzda da sizlerle yine bir değerlendirme çalışması yapacağız. Ben daha önceki bir videomda dar gelen bir kıyafetin yandan nasıl genişletileceğinin tarifini vermiştim. Şimdi aynı kıyafetimi kullanarak dar gelen kıyafetinizi şimdi ön kısımdan nasıl açılabileceğinin onun tarifini vereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle arkamızda da aynı işlevi, burası arka dikişli. İstiyorsanız aynı işlevi arkaya da koyabilirsiniz. Ama en çok ön kısımda darlık soruluyor. Şimdi kıyafetimizi şöyle gösteriyorum. Ön kısmımızı, boğazımızın ön kısmından şimdi kıyafetimizin önünde nasıl bir bolluk yapılabileceğinin tarifini vereceğim. Dediğim gibi aynı işlevi arkada da yapabilirsiniz. Çok değişik olabilir. Farklı bir kumaş kullanabilirsiniz veya aynı kumaşı kullanarak da yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce şöyle ön kısmımızı tam ortayı, omuzları birbirine denk getirerek yakamızı birbirine denk getiriyorum. Bakın omuz ve yan dikişleri şöyle birbirine denk getireceğim. Hemen iğneliyorum. Şimdi bakın omuzları birleştirdim. İki yanları, şu kısımları çok dikkat edin. Yan dikişlerinizi ayarladıktan sonra kıyafetimizin orta kısmından bunu ben bu kıyafetimi size gösterebilmek için bu şekilde kullanacağım. Çünkü çok video çektik. Her türlü gösterim yaparken birçok kumaş kullanmaya çalışıyorum. Bazen naylonla göstermeye çalışıyorum pratik. Bugünkü kıyafet üzerinden bu videomuzu gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetimizin ne yaptım? Tam orta kısmını, omuzları, yakayı ayarladıktan sonra, yan dikişlerimi de ayarladıktan sonra ortadan kıyafetimizin kesim işlemini gerçekleştirdik. Hiç arkayı ellemedim bakın. Hiç arkayı ellemedim. Şimdi şurayı eğer ki mesela diyelim ki bunu bir günlük cekete de çevirebilirsiniz bu kıyafetinizi. Yanlardan da genişletebilirsiniz. Dediğim gibi kıyafetimizin bir videomuz var. Aynı bu videomuzda. Şimdi şöyle ortaya bir kumaşımızı alıyorum. Şimdi bakın, iki katlı da bunu kullanabilirsiniz. İki katlı da yapabilirsiniz. Tek katlı da yapabilirsiniz. Veya diyelim ki cekete çevirecekseniz, şu önünüz kestiğiniz cekete çevirecekseniz şöyle 2 santimlik şu kısımda Ceket yapmak için 2 santimlik, bakın normalde zaten ceketlerde ikişer santim. Ben bu kumaşımı şöyle iki katlı gösterebilmek için şöyle katladım. Siz bunu 2 santim olarak da yapabilirsiniz. Sadece bugün bu videomda da evinizdeki dar gelen kıyafetinizi, atmak istemediğiniz, çok beğendiğiniz bir kıyafetinizi, İnşallah kilo almayalım, zayıflayalım ama elimizde olmayan sebeplerle böyle bir kilo aldığımızda bu kıyafetimizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi parçamızı ön kısmımıza bu kısımdan dikişini diktikten sonra eğer ki ceket yapacaksanız bakın karşılıklı şunu da alıp getiriyorum. Aynısından aynı parçadan karşıya da yapıp üst üste bindirmeli ceket de yapabilirsiniz veya ön kısmına şu şekilde ön kısmına bunu da karşılıklı getirip yakanın tam üstünden bakın bunu da karşılıklı buraya da koyarak bunu kısaca bugün böyle bir değerlendirme videosu olarak çekmek istedim. Beni ilk kez izleyen arkadaşım, kanalımda 200 aşkın dikiş öğretmeye yönelik videolarım var. Eğer dikişe yeni başlıyorsan yukarıdaki videolar yazısına basarak kanalımdaki ilk videolarıma ulaşıp dikişe yeni başlanan kişiler için adım adım tariflerim olan videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi bugünkü bakın bunu ön kısma yerleştirdiğinizde bu şekilde yaptığınızda kıyafetinizin önde dar gelen kısmında size böyle bir kıyafetinizi değerlendirmiş olursunuz. Dediğim gibi bunu eğer ki ceket yapmak isterseniz ikişer santimli karşılıklı üst üste bindirmeli şekilde böyle üst üste bindirmeli şekilde araya koyarak kıyafetinizi ceketi de çevirebilirsiniz. Bugün sizlere daha önceki şöyle göstereyim. Daha önce yanlardan büyüterek kıyafetinizi genişletmeyi göstermiştim. Aynı kıyafet üzerinden tekrar sizlere eğer kıyafetiniz da yanlardan değil önden genişletmek istiyorsanız orta kısmı keserek şöyle bir parçayla hem kıyafetinizi renklendirmiş hem farklılaştırmış ve değerlendirmiş olacaksınız. Bugünkü videomda sizlere kısaca bir değerlendirme videosu çekmek istedim. Nur'un Dikiş Evi olarak bana abone olup Instagram ve Facebook adreslerimden de beni takip edip öğrenmek istediğiniz ve takıldığınız yerleri mesaj bölümünden sorabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.